Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz sevimli gözlük çantasını yapacağız. Gözlük kılıfı, gözlük çantası, her ne şekilde adlandırırsanız. Yapımı oldukça kolay, yarım saatte yapıp kullanmaya başlayabilirsiniz. Bir sürü rengini yapıp hediyeler edebilirsiniz. Çok güzel, çok kullanışlı ve çok tatlı bir gözlük kılıfı oldu. Şu şekilde hemen içine gözlüğümüzü koyup çantamıza koyabiliriz. Hiçbir şekilde çizilme yapmaz. Yumuşacık da bir dokusu oldu. Hazırsanız hemen yapımına başlayalım. Elimde kalan bu rafya ipi değerlendirmek istiyorum ben. 85 gram civarında elimde bir rafya ipim var. Tığ olarak da 5 mm tığ kullanacağım. Öncelikle zincir çekerek başlıyoruz. Ne kadar genişlikte bir çanta yapmak istiyorsak o genişlikte zincir çekiyoruz. Ben zincirimi çektim. Biraz fazla çekiyorum ilk çektiğim zinciri. Çünkü toparlama yapabiliyor üzerine ördükçe. 1, 2 zincir daha çekiyorum. Hatta 3 ilk başlangıç olduğu için 1, 2, 3. Bu dördüncüye batıp ikili trabzan yapıyorum. Yandakine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Yandakine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bu sırayı da ikili trabzan yaparak bitiriyorum. 23 tane trabzan yaptım. Bu benim için güzel bir genişlik oldu. Şimdi geri döneceğim. En son battığım yere iki kere daha batıyorum. Aynı yuvaya bir kere daha batıyorum. Şimdi 3 kere batmış oldum aynı yuvaya, geri döndüm. Şimdi diğer trabzanların arkasına batarak başa kadar geleceğim. Bu zincirlerin kalan kısımlarına batıp yine aynı şekilde ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde. Başa 3 tane battık dönmek için. Şimdi bu başa kadar geleceğim. Bir tanesi burada zaten, yanına 2 tane daha battığımda da burası da yuvarlak olacak ve ilk sıram bitmiş olacak. Yani şu şekilde. En başa geldim. 2 tane daha batıyorum buraya. 2 tane ikili trabzan. Ve ilk başta çekmiş olduğum zincirimin tepesine batıp içinden geçirdim. İlk sıram bitti. Şimdi döne döne bunu hiçbir yerinde artırma yapmadan bütün trabzanların üzerine birer kere batarak istediğim uzunluğa gelene kadar öreceğim. Artık çanta formu oluşmaya başladı. Bu şekilde istediğim yüksekliğe gelene kadar örüp tekrar kapak kısmını yapacağım. Çantamın gövde kısmını ördüm. 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra ikili trabzan yaparak döne döne ördüm. Şimdi ne yapacağız? Kapak kısmına geldik. Kapak kısmında da en orta kısmını buluyoruz. Bulduğumuz orta kısmın bir öncesi trabzanın tepesine batıyorum.
3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Orta kısma değil, ondan sonraki trabzanın tepesine batarak sabitliyorum. Şurada küçücük bir halkamız oluştu. Bunu çıkartabilirim. Bir zincir çekiyorum. Yandaki trabzana değil, buna tutturdum. Yandaki trabzana değil, diğer trabzana batıp içinden kaydırma yöntemiyle tığımı çıkarttım. Çantamı döndürüyorum. Tığıma doladım. Bu dairenin içine ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6 tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi ilk gördüğüm trabzanın tepesine değil, şimdi buraya batmıştık. Yanındakine değil, daha sonrakine batarak kaydırma yöntemiyle tığımı çıkarttım. Bir zincir çekiyorum. Yanındakine değil, daha sonrakine batarak yine kaydırma yöntemiyle tığımı çıkarttım. Döndüm. 1, 2 zincir çektim. Bu ilk trabzanın tepesine batıyorum. İkili trabzan. İlk başlangıçta 2 zincir çektim. Şimdi bir zincir, yandaki trabzana batıyorum. Tepesine ikili trabzan. Bir zincir, hemen yandaki, yani her trabzanın tepesine batıyorum aslında. İkili trabzan yapıyorum. Aralar bir zincir. En sonuncuya geldim.
Şimdi 2 zincir çekerek bu sırayı bitiriyorum. 1, 2 zincir. Battığıma değil, yanındakine değil, daha sonrakine. Battım. İlmeğin içinden geçirerek çıktım. Şimdi diğer sıraya geçiyorum. Bir zincir çekiyorum. Yanındakine değil, daha sonrakine batarak ilmek kaydırma yapıyorum. Döndürdüm. Bir zincir çektim. Tığıma doladım. Boşluğa 2 tane ikili trabzan yaptım. Bu trabzanın tepesine battım. İkili trabzan. Boşluğa 2 tane ikili trabzan. 1, 2. Yanındakine battım, bir tane. Yanındakine boşluğa 2 tane ikili trabzan. Trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan. Boşluğa 2 tane. Trabzanın tepesine bir tane. Boşluğa 2 tane. Trabzanın tepesine bir tane. En başa geldim. 2 tane de bunun içine yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve yandaki trabzanın tepesine değil diğerine batarak ipimi kaydırdım. Bir kontrol edelim. Gayet güzel ilerliyor. Şöyle olacak. Modelimiz bu şekilde. Bir sıra boşluk, bir sıra dolgu olacak. Bir zincir çekiyorum. Yandakine değil, diğerine batıp tığımı kaydırdım. Döndürdüm. Bir zincir çekiyorum. Şimdi Bu ilk boşluğa bir tane batıp ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, yandaki trabzana batıp ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, yandakini batıp ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir. Şimdi bir tane atlayacağım, bir tane batacağım. Çünkü çok fazla sık sık batarsam da fazla dalgalanma yapacak. Şimdi bir tane trabzan atlayıp diğerine batıyorum. Bir zincir, yine aynı şekilde bir tane atlayıp diğerine batıyorum. Burada bir tane çoğaltma yapacağım. Bir zincir, hemen yanındakine batıyorum. Bir zincir, bir tane atlayıp karşıya batıyorum. Dalgalanma yapmadı. Gayet güzel. Bir zincir, hemen yanına batıyorum. Yine bir zincir, hemen yanına batıyorum. Burası en tepe noktası olduğu için germe yapsın istemiyorum. Bir zincir, tekrar hemen yanındakine batıyorum. Kontrol ediyorum. Dalgalanma var mı? Yok, gayet güzel ilerliyor. Bir zincir, burada bir tane atlayıp diğerine batacağım. Bir zincir, hemen yanına batacağım. Bir zincir, bir tane atlayıp diğerine batacağım. Bir zincir, bir tane atlayıp diğerine batacağım. Bir zincir, hemen yanına batacağım. Yine kontrol ediyorum. Bu işlemi neden yapıyorum? Bu şekilde böyle fazla olursa bir dahaki sırada çok fazla dalgalanma olur. Dalgalanma olmasın diye kontrollü gidiyorum. Evet, sonuncuya geldim zaten. Bir zincir, boşluğa batıyorum. İkili trabzan. Bu battığıma değil, yanındakine değil, diğerine batarak kaydırma yöntemi yaptım. Bir zincir, yanındakine değil, diğerine batarak kaydırma yöntemi yaptım ve çantamı döndürdüm. Bir zincir çekiyorum. Şimdi her trabzanın tepesine yine ikili trabzan, ortalara 1, 2 tane doldurdum. Tepesine 1. Burada da şimdi kontrollü gideceğim. Çok dalgalanma yapsın istemiyorum. Ortaya bir tane doldurdum. Trabzanın tepesine battım. İkili trabzan. Ortaya yine bir tane doldurdum. Trabzanın tepesine battım. Burada ortaya iki tane dolduracağım. Germe yapmasın diye. Trabzanın tepesine battım, bir tane trabzan. Boşluğa bir tane. Trabzanın tepesine battım. Boşluğa iki tane batıyorum bu sefer. Bakıyorum. Potluk yapmıyor. Gayet güzel. Zaten bu da son sıramız. Cüzdanımızın, çantamızın genişliğine ulaştık. Şurada bitireceğim. Bir tane tepesine, bir tane boşluğa. Bir tane tepesine, bir tane boşluğa. Bir tane tepeye, bir tane boşluğa. Bu şekilde gideceğim. Bir ya da iki tane çift batacağım arada, germe yapmasın diye. Mesela şuraya çift batacağım. 1, 2. Diğerlerine tek batacağım. Şurada yine iki tane batmayı planlıyorum. Yumuşacık, çok güzel oldu. Rafyayla örmeyi çok seviyorum. Çok zevkli oluyor örmesi. Şimdi bu boşluğa iki tane batıyorum. Birer tane batarak başa kadar çıkıyorum şu an. Bir tane atlayıp diğerine batıyorum. Kaydırdım ve ipimi sıkılaştırıyorum.
Kontrol ediyorum. Büyüklük olarak gayet güzel oldu. Gözlükle prova yapıyorum. Evet, şu iplerini saklayacağım. Şöyle çok tatlı bir gözlük çantası oldu. Gözlük kılıfı. Şimdi buna bu şekilde mıknatıs dikeceğim. Bir tane aparatını şuraya, bir tanesini de buraya kapattığımda şu şekilde gayet kullanışlı olacak. Şöyle kendi ipiyle sağlamlaştırdım. Orta merkezini buldum. Bu şekilde dikeceğim. Ben mıknatıslarımı da buraya diktim. İçindeki iplerimi de temizledim. 30 gram ip kullanmışım. Oldukça ekonomik bir gözlük kılıfı oldu. Bir tane rafyadan bir sürü gözlük kılıfı çeşit çeşit yapabilirsiniz. Hediye edebilirsiniz. Yarım saatte yapın, hemen kullanıma hazır. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin.